Merhaba, Hız Yayınları 5'li TYT Genel Denemesi'nin 5. denemesine ait olan felsefe sorularının çözümlerine hazırsanız başlayalım. Bu parçaya göre felsefe ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Varlık, bilgi ve değer alanlarına ait en temeldeki şeyleri akıl yoluyla anlama çabası olan felsefenin kökeni Yunanca filosofya terimine dayanmaktadır. Bu terim bilgelik sevgisi anlamına gelmektedir. Bu nedenle insanın kendine uygun olan bilgiyi aramakla yetinmesi ve kendine uygun olan bilgiyi bulduğunu iddia etmesi yerine arayış içinde olması doğrudur. Bu da insanın bilgelik iddiasına değil, bilgeliğin peşinde olması gerektiği anlamına gelir. Ayrıca insanın kendisine uygun olan bilgiyi aramamakla yetinmesi de doğru değildir. Yani insanın kendisi için gerekli bilgiyi temsil eden bilgeliği aramayıp ihmal etmesi de doğru değildir. Her iki durumda da doğru olan insanın bilgeliği aramasıdır. Birinci durumda yanlış olan insanın bilgeliği bulduğu iddiası, ikinci durumda ise yanlış olan bilgeliği bulamayınca öngörüsüyle hiç aramamasıdır. Felsefeyi tanıma ünitesi ile ilgili felsefenin anlamıyla alakalı hazırlanmış olan paragrafımıza baktığımızda bilgelik sevgisi anlamına gelen veya orijinal ismiyle filosofya olarak adlandırılan felsefenin terim anlamının analiz edildiği bir paragrafımız var. Özellikle analize dikkat ettiğimizde felsefede bilgiye ulaşmak değil, aksine bir arayış içinde olmanın ön planda olması, buradan hareketle bilgelik iddiasına olmayıp bilgeliğin peşinde olması gerektiği ve bu nedenle de sürekli devam eden bir bilgi arayışının felsefenin temel yapısını ortaya koyduğunun vurgulandığı bir paragraf. O halde seçeneklere baktığımızda filosofya çerçevesinde doğru seçeneğimizin B'de olduğunu görebiliriz. Yani felsefe sürekli bilgi arayışı içinde olmaktır dediğimizde paragraftaki altı çizili olan kısımlarla ilişkilendirebiliyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Sokrates'e göre insan beden ile ruhun tek tek gerçek yerlerini bilmeli, aralarındaki ilişkiyi doğru tesis etmeli ve gerçek değerin kaynağı olarak ruha gereken özeni göstermelidir. Çünkü kendimize yani ruhumuza dönüp onu tanımaya, içindekileri anlamaya çalıştığımızda ahlaki gerçeklerin veya ahlaki doğruların orada olduğu görülecektir. Eğer onlar potansiyel olarak üstü örtük bir şekilde oradaysalar, onların oradaki varlığını görmek için insanların sadece kendilerine dönmeleri, kendilerini bilmeleri ve tanımaları yeterli olacaktır. Bu nedenle Sokrates'in insanlara sürekli sorular sorup onlarla konuşması, onların ruhlarında gizli olarak bulunan ahlaki doğruları ortaya çıkartma amacıyla ilgilidir.
Milattan önce 6. yüzyıl, milattan sonra 2. yüzyıl felsefesinde Sokrates'in ahlak ve bilgi görüşleriyle ilgili hazırlanmış olan bir paragrafımız var. Paragrafa dikkat ettiğimizde insanın kendisine yani ruhsal özüne dönmenin Sokrates açısından oldukça önemli olduğu vurgulanıyor. Ve bundan dolayı da insanın kendisinde potansiyel olarak veya üstü örtük bir şekilde var olan bilgileri bir hatırlama yöntemiyle yani gizli olarak bulunan bilginin ortaya çıkartılması amacıyla bir yaşam sürülmesi gerektiğine vurgu yaptığını görebiliyoruz. O halde Sokrates'e göre de bilgi nasıl bir yapıya sahiptir dersek bunu da A seçeneğindeki bir anımsama sürecidir ifadesiyle özetleyebiliyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi felsefi soruların bir özelliği değildir? Soru sormak felsefi düşünmenin ilk basamağı olduğu için sorgulamayan veya var olanlar karşısında şaşkınlık duymayan kişiler hem kendilerini hem de yaşamlarını meraklı gözlerle incelemeyi bir kenara bırakmışlardır. Artık onlara her şey alışılagelmiş, sıradan ve belirli kalıplara sıkıştırılmış olarak görülecektir. Ancak yapılan her sorgulama da felsefi sorgulama olarak değerlendirilemez. Çünkü felsefi sorular yeni ufuklara açılmayı ve var olanları başka bir gözle görmeyi gerektirir. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinin felsefi bir soru olmadığı bizden isteniyor? Seçeneklere bakarsak felsefede eleştirel bir yaklaşımın ön planda olması, verilmiş cevaplarla yetinilmemesi, akla ve mantığa dayalı zihinsel bir faaliyet olması ve insanın merak ve hayret duygusundan kaynaklanmış olmasına vurgu yapıldığını görebiliyoruz. Ancak D'ye baktığımızda olgular arasındaki nedensellik ilişkisini saptama gibi bilime ait olan bir özelliğin felsefede olmasının mümkün olmadığını da belirtmek gerekiyor. Çünkü felsefe ne sadece olguları yani somut ve görülebilen varlıkları inceler ki çünkü metafizik varlıklar gibi varlıkları da ele alması gerekir, ne de neden sonuç bağıntısıyla bir bilimsellik ölçütü çerçevesindeki kesinliği saptamak ister. O halde D seçeneğini olgular arasındaki nedensellik ilişkisini saptama ifadesini felsefenin ve felsefi soruların bir özelliği olarak belirtemeyiz. Sonuç olarak sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Bu parça aşağıdaki felsefi görüşlerin hangisiyle ilişkilendirilebilir? Adımımızı atarken ayağımızın altındaki toprağın eskisi gibi yerinde kalması, fırlatılan taşın herhangi bir yere değil de atılan tarafa gitmesi ya da ekilen tohumun aynı cinsten bir bitki vermesi gibi insan da doğal zorunluluğun bir parçasıdır. Çünkü insan eylemlerinin nedenleri ve bu belirli nedenlerden ortaya çıkacak davranışlar önceden belirlenmişliğin birer parçasıdır. Bu nedenle nedensellik zincirinin dışında bireysel iradeden söz etmek mümkün değildir.
Ahlak felsefesinde özgürlük problemi çerçevesinde hazırlanmış olan bir paragrafımız var. Paragrafta adım atmamız, taşın fırlatılması ve ekilen tohum örnekleri çerçevesinde insanın da tıpkı bunlar gibi doğal zorunluluğun bir parçası olduğu, eylemlerinin nedenlerinin ve bu belirli nedenlerden ortaya çıkacak olan sonuçların yani davranışların önceden belirlenmiş olduğu ve bu nedenle de insanın özgür iradesinden söz etmenin mümkün olmadığının verildiği paragraftan hareketle belirlenmişlik olarak karşımıza çıkan determinizm görüşünün bu paragrafta açıklandığını görebiliyoruz. Çünkü determinizm yani belirlenimcilik veya gerekircilik olarak adlandırdığımız felsefi görüş, insanın belirli bir doğa zorunluluğuna bağlı olan bir varlık olmasından dolayı ahlaki anlamda özgür seçimlerde bulunabilen bir varlık olmadığını gösteren bir felsefi görüştür. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Rousseau, insan doğasında meydana gelen değişim ve dönüşümler neticesinde eşitsizlik ortamının doğduğunu, doğada tek başına vahşi bir yaşam biçimine sahip olan insanın yetkinleşerek diğer insanlarla iletişim kurmaya başladığını, böylece toplumsal bir yaşam biçimine erişen insanlar arasında iş bölümünün ve mülkiyetin ortaya çıktığını, doğada var olan eşitlik durumunun ortadan kalktığını savunur. Ona göre doğa durumundaki sınırsız özgürlüğünü yitiren insanlar toplum sözleşmesi sayesinde medeni özgürlüğe erişmiş, toplumsal hayata geçiş sürecinde yasalar karşısında medeni ve siyasi eşitliğe sahip olmuşlardır. 18-19. Yüzyıl felsefesinde karşılaştığımız Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi çerçevesinde verilmiş olan bir paragrafımız var. Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi ile ilgili paragrafta verilen ilkelerden hareketle hangisine ulaşamayacağımız bizden isteniyor. Seçeneklere baktığımızda çok kolay bir şekilde doğru yanıtımızın E'de olduğunu görebiliriz. Çünkü Rousseau'ya göre toplumsal ve siyasi bir düzen insan doğasına uygun değildir dediğimizde, yani devletin olmadığı bir toplumsal yapının inşa edilmek istendiği bir E seçeneğine baktığımızda bunun Jean-Jacques Rousseau'nun toplum sözleşmesi felsefesiyle ilişkilendiremeyeceğimiz bir görüş olduğunu da belirtmek gerekiyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneğidir. Bu parçada felsefenin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Felsefe adına elde edilen bilgilerin birbirine eklenmesiyle bütünlüğü olan bir sistem oluşturulur. Bu bilgiler elbette yeni bilgilerle zenginleştirilmeye her zaman açıktır. Dolayısıyla filozoflar da aynı problemlere yönelik birbirinden farklı çözüm önerileri sunarken daha önceki düşüncelerden etkilenirler. Ancak bu etkilenmeler bilgilerin birbirlerine bir basamak veya dayanak oluşturması, birbirlerini yanlışlaması ya da doğrulaması biçiminde devam eden bir süreç değildir.
Felsefi tanımı ünitemizde yer alan felsefi düşüncenin özellikleri çerçevesinde hazırlanmış olan bir paragrafımız var. Paragrafa dikkat ettiğimizde felsefedeki bilgilerin birbirine eklenmesiyle bütünlükçü bir sistem ortaya konması, yeni bilgilerle bu sistemin her zaman zenginleştirilebilir olması, ancak buradan hareketle eski felsefi görüşlerin yanlışlanmış olduğu anlamına veya yenilerinin de doğru olacağı anlamına gelmediğinin vurgulandığı bir felsefe paragrafımızı görebiliyoruz. O halde altı çizili olan kısımlar bizi felsefede kümülatif olma olarak adlandırdığımız veya C seçeneğinde belirtildiği üzere yığılımlı olarak ilerleme özelliğine götürecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Bu parçadaki görüşler aşağıdaki varlık anlayışlarından hangisiyle açıklanır? Evrende varlık dünyasını kuran ve farklı özellikler sergileyen madde ve ruh bulunmaktadır. Maddenin özelliği yer kaplama ve hareket, ruhun özelliği ise düşünmedir. Birbirinden farklı olan bu varlıklar Tanrı tarafından birbirine karıştırılmıştır. Çünkü sonsuz töz Tanrı'dır, sonlu tözler ise ruh ve bedendir. Madde ve düşünce yani beden ve ruh birbirinden tamamen farklıdır ama aynı zamanda her ikisi de birer tözdür. Varlık felsefesindeki varlık konusuyla ilgili olarak varlığın birbirinden farklı iki tözden ibaret olduğunu vurgulandığı bir paragrafımız var. Özellikle madde ve ruh veya diğer ifadesiyle baktığımızda zihin ve beden ifadesi çerçevesinde iki farklı tözün sonsuz bir töz olan Tanrı tarafından var edildiği, yani Descartes'in dualist anlayışı olarak ifade ettiğimiz ikicilik felsefesini ortaya koyduğunu paragrafta görebiliyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir. Bu parça aşağıdaki felsefi görüşlerin hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bireylerin mutsuzluğu pahasına kendim için faydalı olana yönelmeyi ahlaki bir davranış olarak görmüyorum. Düzenin var olması adına insan davranışlarını sınırlandıran bir takım kuralların olması gerektiğini düşünüyorum. Bu kurallar da ancak insanı kendinde amaç olarak benimseyenlerin ahlaki edimlerinin temeline koyacakları koşulsuz buyruk ilkesiyle birlikte oluşturulabilir. Ahlak felsefesiyle ilgili olan paragrafa baktığımızda burada sözlerini dinlediğimiz kişinin kendi çıkarları pahasına faydalı olan eylemleri toplum mutsuzluğu adına yapmayacağını, yani toplumsal anlamdaki faydacılık anlayışından uzak bir felsefe ortaya koyduğunu ve bundan dolayı da tüm insanları kuşatan evrensel kuralların olması gerektiğinden hareketle insanı kendinde amaç olarak benimseyenlerin, yani koşulsuz buyruk olarak adlandırılan davranışlarda hiçbir çıkar veya amaç gözetmeyen bir ahlaki yaklaşımın ön planda olduğunu söylediğini görebiliyoruz.
Tüm altı çizili olan kısımlar da bizi seçeneklerimize baktığımızda A'daki Kant'ın ödev ahlakı prensibine götürecektir. Çünkü Kant'ın ödev ahlakına göre davranışta niyetin sonuçtan önemli olması, yani fayda gözetilmeden sırf davranışı kendinde amaç ilkesi çerçevesinde koşulsuz bir buyruk ilkesiyle ortaya koyduğunu ifade etmek gerekiyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Buna göre sanat ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Güzellik ve hoşlanma duygusunun dışa vurumu olan sanat, mutlak ve doğal güzellikler karşısında şaşkınlık duyan ruhun yeni bir güzellik peşinde koşması ve onu yakaladığını anladığı an somut bir varlık olarak ortaya konmasıdır. Sanatçı da böyle bir isteğin yoğun baskısı altında kalan ve bunu ustaca ifade etmeyi bilen kişidir. Sanat felsefesiyle ilgili hazırlanmış olan sorumuza baktığımızda sanattaki güzellik ve hoşlanma gibi bireysel duyguların bir dışa vurumu olması ve doğadaki mutlak ve doğal güzellikler karşısında şaşkınlık duyan ruhun bir güzellik peşinde koşup onu yakaladığı anda bir somut varlık olarak ortaya koyması olarak tanımlandığını görebiliyoruz. Tüm bu altı çizili olan kısımlar çerçevesinde seçeneklerimize baktığımızda doğru seçeneğimizin de C'de olduğunu görebiliriz. Yani sanat, estetik arayışın veya güzellik ve hoşlanma gibi bir estetik arayışın somutlaştırılmasıdır ifadesini paragrafla ilişkilendirebiliyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Thomas Kuhn'un bu görüşü bilimin hangi özelliğine yönelik bir eleştiri içermektedir? Bilimi anlayabilmek bilim insanlarının etkinliklerinin incelenmesiyle mümkündür. Bu nedenle bilim insanlarının yaşayış şekilleri, içinde bulundukları kültürel şartları, değer yargıları ve inançları bilimin anlaşılması adına oldukça önemlidir. Çünkü bilim insanının hem kendisi hem de çevresiyle ilgili olan bu koşullar onun olanı olduğu gibi anlamasını engellemektedir. 20. yüzyıl felsefesinde karşılaştığımız Thomas Kuhn'un bilim felsefesiyle ilgili olarak hazırlanmış olan bir paragraf sorusuyla karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Ve soruya dikkat ettiğimizde Thomas Kuhn'un bu görüşünün bilimin hangi özelliğine bir eleştiri içerdiği bizlerden isteniyor. Şimdi bilim insanının özelliklerine yer verildiğini gördüğümüz paragrafta bilim insanının yaşayış şeklinin, içinde bulunduğu kültürel şartların, değer yargılarının ve inançlarının bilimsel etkinlik çerçevesinde oldukça etkili olmasına vurgu yapıldığı için felsefi açıdan bilimin objektiflik ilkesine karşı bir ifade olarak bunların belirtildiğini söylemek gerekir. Çünkü objektiflik yani nesnellik olarak ifade ettiğimiz tarafsızlık ilkesi altı çizili olan kısımların aksine bir taraf olmayı yani öznel veya subjektif bir yaklaşımın var olduğunu bizlere gösteriyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.